Illustrator ve Freehand arasındaki renk kullanım özelliklerini yakından inceleyeceğiz. Önceki derslerimizde bir ders altında genel olarak Freehand ve Illustrator arasındaki renk kullanım özelliklerini yakından incelemiştik. Şimdi sırasıyla ve detaylı olarak renklerin Illustrator ve Freehand'deki kullanım özelliklerini ve karşılaştırmasını inceleyeceğiz. Illustrator'da yeni bir belge oluşturuyoruz. Ve Advanced seçeneğini aktif ettiğimiz zaman karşılaştığımız çok önemli bir özellik var. Color Mode. Photoshop programında olduğu gibi renk kipini çalışma başlangıcında belirlemeniz gerekiyor. RGB ya da CMYK. Baskı sektörüne, kağıt baskı sektörüne ait bir çalışma yapıyor iseniz CMYK renk modunu seçmeniz gerekir. Ve tavsiye olarak Overprint seçeneğinin de aktif olmasını öneririz. Ölçü birimi olarak milimetreyi tercih edebilirsiniz ya da tercih ettiğiniz veya bildiğiniz diğer ölçü birimini. Ama en önemli özellik CMYK seçeneğinin ve Overprint baskı ön izlemesinin aktif olmasını mutlaka işaretleyiniz. Ve bu doğrultudan sonra yeni bir belge seçeneğini aktif edebilirsiniz. Bu özelliğin ardından hemen Freehand'e dönerek Freehand'deki böyle bir çalışmanın başlangıcına bakalım. Gördüğünüz gibi Freehand'de herhangi bir böyle bir soru yok. Seçeneklerde RGB ya da CMYK gibi bir sorgu seçeneğiyle karşılaşmıyoruz. Freehand programında renklerin oluşturma sırasında bilmeniz gereken önemli özelliklerin bir tanesi Color Mixer'de renklerimizi oluşturmamız ve Assets paneli içerisinde Swatches'da renkleri biriktirmemiz. Bu özellik noktasında Illustrator ve Freehand birbirine benzerler. Illustrator'a bakalım. Illustrator'da da Swatches paneli bulunmaktadır. Ve Freehand olduğu gibi burada da renkleri karıştırdığımız ve Freehand'deki adı Color Mixer olan Color paleti de bulunmaktadır. Freehand'e dönelim ve Freehand'de renkleri nasıl oluşturduğumuzu ve kütüphaneye eklediğimizi hatırlayalım. Color Mixer'imizde renklerimizi istediğimiz gibi oluşturduktan ve harmanladığı belli bir numarik değerlere bağlı olarak renkleri oluşturduk. Swatches panelinde saklarız ki daha sonradan tekrar tekrar kullanmak isteyelim. Her seferinde renkleri Color Mixer'den de nesne üzerine sürükleyerek bırakıp kullanabiliriz.
Fakat çalışma içerisinde aynı renkleri ve aynı renklerden oluşan farklı nesneler oluşturmak istediğimiz zaman en sağlıklı yöntem rengimizi Swatches paneline sürekli bırakmaktır. Ve bunun ardından renklerimizi nesne seçiliyken kullanmak en doğrusudur. Şimdi bu kullanma yönteminin Illustrator'daki karşılığına bakalım. Yeni bir nesne oluşturalım. Renklerimizin Swatches panelinde ilk açtığımız zaman hazır olan seçeneklerini görüyoruz. Bu seçenekleri tercih ederseniz silelim. Select All Unused. Kullanılmayan renkleri seçtik ve sildik. Panelimizi daraltıyoruz. Buradaki rengimizi nesne seçili olduğu zaman direkt uygulandığını görüyorsunuz. Freehand aşamasında bu aktif olmuyor ne yazık ki. Ancak sürükle ve bırak yöntemiyle rengi nesne uygulayabiliyoruz. Oysa Illustrator'da nesne seçili ise hemen rengi alabilir. Oluşan bu rengi Swatches paneline atmak istiyoruz. Create New Swatches. Bu aşamada rengimizi isimlendirebiliriz. Oluşacak bu rengin proses bir renk mi yoksa spot renk mi olacağını bu aşamada belirleyip ve Illustrator'a özgü global seçeneğini işaretleyerek bunu buraya atabiliriz. Freehand'de ne yazık ki böyle bir seçeneğimiz yok. Direkt rengimizi oluşturduktan sonra buradaki kontrol seçeneklerine baksak bile ne yazık ki burada direkt panele bunu ekle diye bir seçeneğimiz yok. Az önce gördüğümüz gibi sürükle bırak yöntemiyle bunu yapabiliyoruz. Ancak yükledikten sonra rengin üzerine çift tıklayarak rengini, ismini değiştirebiliriz. Illustrator'a bakalım. Illustrator'da var olan bir rengi değiştirmek için üzerine çift tıklıyoruz ve Swatches Name bölümüne istediğimiz ismi yazabiliyoruz.
Bu renk karşılaştırma özelliklerini, kullanım özelliğini bu en temel nokta ve giriştir. Bu aşamadan sonra renklerin renk kaynak kütüphanelerinden kullanılması vardır. Freehand'de bunu nasıl yaptığımızı hatırlayalım. Swatches panelinin sekmesinden buradaki renk kütüphanelerinin hepsini görüyorsunuz. Solid Coated Pantone'yi açıyoruz ve numarasını biliyorsak direkt buraya numarasını yazalım. Ve bize rengi direkt buluyor. Rengi bulduktan sonra istersek birden fazla renk eklemek için kullanacağımız kontrol tuşu ve komut tuşu ya da shift tuşlarını kullanarak istediğimiz renkleri, birden fazla rengi ekleyebiliriz. Bu birden fazla renk ekleme işi ne yazık ki çok kontrollü değil. Kontrol tuşuna basarak birden fazla rengi tercih ederseniz seçebilirsiniz. Ve seçtiğimiz renkleri OK diyerek kütüphaneye ekliyoruz. Pantone renkler buraya bu şekilde eklendi. Ve ekranda Pantone kataloğu gitti. Illustrator'a bakalım. Illustrator'da Swatches panelinde renk kütüphanesini bakın buradan Color Books sekmesinden ulaşıyoruz. Color Books sekmesinden Solid Coated olarak rengi seçtim. Ve bu renk yeni bir panel olarak karşımıza geldi. Ve bu panel içerisinde Show Find Field seçeneğini seçerek hangi rengi bulmak istiyorsak buraya numarasını yazarak bulabiliriz. Renklerimizin buraya yazdığımız zaman direkt seçenek olarak buluyor. Ya da tek tek bir rengi ismiyle görmek istiyorsak bu kataloğu Small List View seçeneğini kullanabiliriz. Burada dikkat etmeniz gereken tek nokta renge tıklar tıklamaz kütüphaneye eklenmesidir. Nesne seçili olursa direkt bu renkte alır. Gördüğünüz gibi renkler hemen ekleniyor. Ve bu panel ekranda kalıcıdır. Kapatıyoruz. Renk kütüphanelerinden rengi bu şekilde Swatches'a ekleyerek daha sonra kullanmaya hazır hale getiriyoruz.